Arkadaşlar bugün çok önemli bir tane misafirim gelecek. Kardeşim Defne. Ben yavaştan hazırlıklara başlayabilirim.
üç.
Evet arkadaşlar, sosladığım tavuğu hemencecik fırına koyuyorum. Misafirim çünkü gelmek üzere. Evet, basıyoruz. Düt. Bekliyoruz arkadaşlar. Tatlı fırıncık. Bakalım pişti mi? Pişti. Evet arkadaşlar. Pizzaya bastım. Özür dilerim. Tavuk vardı da. Evet arkadaşlar. Sosladığım tavuğumu fırından çıkarttım. Nar gibi kızardı. Şimdi de masamıza koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Yemekten sonra yediğimiz meyveleri ve de sebzeleri koydum.
üç.
Merhaba Beren'cim. Beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Ben de sana pasta yaptım. Aa, teşekkür ederim. Ben benim de hazırlıklar bitmemişti. Şey, senle baş, bitirelim mi? Evet.